Babası bir gün yeni evlenen oğlunun evine tebriğe gider. Oturur, bir beyaz kağıt ister. Bir kalem, bir de silgi getirmesini ister oğlundan. Oğlu der ki, neden bunları getireceğim baba? Babası der ki, hele sen getir. Oğlu kalem ve kağıdı getirir ama silgi bulamamıştır. Babası der ki, olmaz, eksik. Koş hemen bir silgi satın alıver. Oğlu epey şaşırmıştır. Dışarı çıkar, silgi alır ve gelir. Babasının yanına oturur. Baba der ki, hadi yaz şimdi. Oğlu der ki, ne yazayım baba? Babası der ki, istediğini yaz oğul. Oğlu bir cümle yazar. Baba yüzüne bakar. Hadi şimdi yazdığım bunu sil demiş bu cümleyi. Oğlu siler. Baba der ki, bir cümle daha yaz. Oğlu şaşırır. Allah aşkına baba, ne istiyorsun söyle. Ne var bunun altında? Baba der ki, yaz oğlum yaz, bir daha yaz. Oğlu yazar, baba sil der, oğlu siler, baba yine yaz der. Oğlu dayanamayıp, Allah aşkına baba, hele bir desene bana. Nedir bu? Niye yazıp siliyorum? Baba yine güler. Hele yaz oğul, yaz sen. Oğlu tekrar yazar. Baba yine sil der. Oğlu tekrar siler. Baba sorar. Oğul, kağıt bak bakayım hala beyaz mı? Oğlu der ki, evet beyaz. Ama mesele nedir baba, anlamadım. Baba oğlunun omuzuna şöyle bir dokunur ve der ki, oğlum işte evlilikte böyledir. Evlilikte bir silgiye ihtiyaç vardır. Evlilikte hanımdan göreceğin ve hoşuna gitmeyecek bazı durumlarını silmek için bir silgi taşımalısın yanında. Hanım da öyle tabii. Bir silgi taşımalı beraberinde. Çünkü senin hoşuna gitmeyecek şeyleri silmek için. Zira evlilik sayfası birkaç gün içinde kapkara olacaktır. Kadının huyu para yokken, erkeğin huyu para çokken çok net anlaşılırmış. Her halükarda sınavda olduğunu sakın unutma. Sınavı kaybedersen iki cihanın harp olur. Eşinden sevgi ve saygı bekliyorsan sen de ona aynısını göstereceksin. Almadan vermek Allah'a aittir oğul. Silgi ve bilgi. Bak unutma. Silgi ve bilgi ikisi de beş harftir. Başlarındaki harfleri atarsak geriye ne kalır? İlgi kalır. İlgi olmadan ne silgiye ne de bilgiye ulaşabilirsin.